Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle araba sürüyorum. üç video bilmem kaç, altı idi galiba. altıncı bölümünü çekiyoruz ve oyuna yeni güncelleme gelmiş ve bu araba gelmiş oyuna. Ve bu oyunun ikisi de çıkmış. Onu da yükle, yükleyerek, yüklerim ve sizinle birlikte oynarız ama bu videoya on like gelmesi lazım. Başlayalım arkadaşlar oy-, oyunumuza. Free driving diyoruz. Nereden başlayalım? Villadan. Villa çünkü iyi. Şimdi arkadaşlar şurada animasyon eklendi oyuna. Ben birazcık oynadım demin. Bu ne? Arkadaşlar bu on sekiz yaş üstü. Gerçekten on sekiz yaş üstü. Yani sınır on yaş üstü için. Abi ben sınır sekiz yaş üstü için. Yani sekiz yaşındakiler bile. Bu arada araba uçabiliyor. Bunu da denedim ben. Bu arada ben yakıt yerini bulamıyorum arkadaşlar. Ta tabii tablette, tabii bu tabletten ilk videom. Şu an değil. Bu haritayı açamıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir sıkıntı. Şimdi adamları böyle. Gördüğünüz gibi adamlara iki çarpı iki üç çarpı. Arkadaşlar bu arada oyunun oyundaki bu araba şurasında da egzoz var bakın. Gördünüz mü? Patlıyor bu arada. O zaman dur. Durun arkadaşlar. Yakıt yerini bulacağım. Yakıtım çünkü bir deneme videosu çekmiştim. Deniyordum. Yakıt yerini bu. Allah! Arkadaşlar fena bir şekilde yere uçtu araba. Arkadaşlar şu an burası neresi ben bilmiyorum. Ha.
There is a speed bump on the front.
Galiba yakıt dolduracağım ben sadece arabaya. O kadar. Şimdi biz bir ana yeri bulabilsek.
Bakalım bulabilecek miyiz? Aha tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Tam düşündüğüm yerse. Bilmiyorum, bence mükemmel bir uçuş stili var. Tamam burayı ben biliyorum. Arkadaşlar yanlayarak. Bence bu oyunun grafikleri çok iyi. iPad'ler de var bu arada. Kanıtı da var. Şu an ben iPad'den video çekiyorum ve oyun oynuyorum. Şimdi burasıysa şöyle. Şimdi yakıt yerine buradan gidersek ben biliyorum. Burada bir yer var zaten. Öldü zaten. Allah sesiyle bak. Polisin yanında böyle bir şey yaparsak ne olur? Buradan yok, bir sonraki seferde yani. Arkadaşlar Lamborghini Bugatti. Önünde Lamborghini, onun da önünde Bugatti. Ya mükemmel üçlü değil mi? Öyle gidiyorlardı vallahi. Burası mı acaba? Burası olabilir çünkü. Burası değil, bir sonraki, bir önceki. Bir öncekiydi. Bizim geçtik biz. Uçarak gitmek istemiyorum. Oha, direkt kaldırıma düştüm. Oha. Ha işte burası arkadaşlar. Kırmızı Rolls Royce. Bir yer var, bir yer var, oraya gidiyoruz. Burası zaten yakın. Hı. Motor durduruyoruz. <laughs> Arkadaşlar adamın tipi. <laughs> Arkadaşlar fena ses. Sıra Bence birazcık şuraya girelim. Üzerinde değil. Gidelim. Adamlar adamlar gerçek olsaydı şu an içinde. Valla araba uçtu. Araba evrim geçiriyor. <laughs> Araba evrim geçiriyor. Uy, Arkadaşlar bu arada hiç kimsenin yapmadığı bir şey. Neredeyse kimsenin yapmadığı bir şey. Hızlı fıştık seni abi. Dın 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 dın.
There is a speed bump on the front.
Vah, biz uçarız. Uçarız, biz her yere uçarız. Ben bir, bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar arabanın neresi oluyor? Sağ ön tarafı kaldı. Araba ne güzel. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni bir özellik daha eklenmiş. Bunu göstermedim. Şimdi arabayı durduruyoruz. Bakın. Fly tuşu. Uçabiliyorsunuz. Ve binaların içinden geçebiliyorsunuz. Bu da yeni bir özellik. Bence çok iyi. İyi eklenmesi iyi olmuş. Sizce arkadaşlar? Bence güzel. Eklenmesi iyi olmuş. O arkadaşlar arabanın arka. O arabanın lastikleri. Bu arada bu Ford Mustang'e çok benziyor. Galiba bu Ford Mustang. Ford Mustang. Binelim arabaya arkadaşlar. Birazcık uçalım yani.
There is a speed bump on the front.
Gerçekten uçalım. Öyle. Bir güzel yanlaması. Yanlaması uçak. Yok saldırmadı. Yanlayarak yanlaya yanlaya. Bence mükemmel sürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bence mükemmel sürüyorum. Burada yeni bir özellik gelmiş. Şu şeyi kaldırıp açabiliyorsunuz. Arkadaşlar sıyırdık. Mükemmel drift nokta com. Bu arada arkadaşlar Car Parking Multiplayer videoları da çekeceğim. Tabii abone olmanız lazım. Ha, abone olmanız çok az. Ha, bence mükemmel.
Dönüşler yapıyorum. Yakıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bakın kanıtı da var. Bakın şöyle. Bu iPad'lerin ses arttırma şey değil mi? iPad'den oynuyorum şu an. Kanıtı da yani. Oha, harita tuşu. Harita tuşu arkadaşlar işlemiyor. Neyse, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sol taraftan Lamborghini Huracan, Lamborghini Huracan S T O'yu tasarlıyorum videosu izleyebilirsiniz. Sağ tarafta arkadaşlarımın kanallara videosunu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.